Merhaba.
Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Evet. Ee, biz şimdi yavaş yavaş düzene girdik. Daha önceden yarım kalan şeylerimiz vardı. Yani anlatamadığımız şeyler vardı. Hızlı ilerlediğimiz için bu T S E ve e, ruhsat, artık kafamız rahat çok şükür. E, şimdi e, e, tabii önemli konulardan bir tanesi biliyorsunuz elektrik. E, biz bağlantılarımızı nasıl yaptık? Şu an tabii aracımızda çok şükür elektriğimiz var artık.
<laughs>
Elektriğimiz çalışıyor. Bunları nasıl yaptık, nasıl ettik? E, onlardan ufak ufak bahsetmek istiyoruz. İlk başta böyle bir gösterelim dedik. Ondan sonra yerinde de nasıl uyguladığımızı orada da göstereceğiz. Ama bu da bilgi olsun diye paylaşalım dedik. Çünkü elektrik konusu her zaman söylüyoruz önemli. E, ben bu işte uzman değilim. Sadece edindiğim bilgileri paylaşmak istiyorum. E, şöyle, ben de çünkü birçok videoyu izleyerek <coughs> e, nasıl yapılmış, nasıl edilmiş araştırıp en iyisini e, uygulamaya çalışıyorum. E, onun için belki bizden de birileri görür, fikir alır.
Sen uyguladığını anlatıyorsun, nasıl yaptığını.
Aynen öyle. Ben uyguladığımı anlatıyorum. Ben çok araştırıyorum çünkü gerçekten bu karavanı yapmadan önce de bir sene boyunca hep videolara kim ne yapmış, memnun kalmış mı, kalmamış mı, nasıl olmuş, nasıl bitmiş, onları araştıraraktan bir şeyler uyguluyorum. Şimdi de artık kendimiz yavaş yavaş e, test etmeye başlayacağız. E, şöyle arkadaşlar, elektrik yani güneş paneli bağlantısında iki çeşit var. İki çeşit bağlantı var. Değil mi Dilara?
Ne?
<laughs> Bu arada Dilara'nın e, tahtasını çaldım.
Evet, Dilara ders yapıyor artık.
Ödünç aldım. Ders yapıyordu. Dilara okula başladı.
<laughs>
Biliyorsunuz. Yaz bakalım şu alta bir lale.
Ne?
Lale.
Yaz bakalım, hadi bakalım. Tebrik ediyoruz.
Aferin benim kızıma. Bravo. Bravo benim kızıma.
<laughs> Dilara, bir önceki videoda sen yoktun ya, yokluğun hissedilmiş biliyor musun?
<laughs>
Seni soruyorlar.
Evet.
Hani bu T S'ye gittik sen okuldaydın diye.
<laughs>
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 Aynen öyle. Aferin. Bravo babacığım. Çak.
Sileyim mi?
Kalsın.
Kalsın.
<laughs>
Kalsın. Evet. E, konumuza geri dönelim. İki çeşit bağlantı şekli var. Biri paralel bağlantı, biri seri bağlantı. E, paralel bağlantıda arkadaşlar şöyle. Şunu da alalım. Sen bunu tut. Paralel bağlantıda arkadaşlar bu kırmızılar biliyorsunuz artıyı temsil ediyor. E, eksileri de siyahlar temsil ediyor. E, şöyle paralel bağlantıda artının ucunu buradaki artının ucuyla birleştirip buradan bir aparat sayesinde bağlantısını yapıyorlar. E, eksiği de Buradan eksiği alıp, buradan da eksiği alıp bunu da böyle bağlantıyı bu şekilde yapıyorlar. Bu şekilde yaptıklarında hani böyle çok elektrikte telaffuzu zor şeyler var. Bilmeyenler için özellikle ben de çok anlamıyorum. Ee, ama şöyle arkadaşlar, paralel bağlantıda e, güneş panellerinin enerjileri ayrı ayrı gidiyor aküye. E, onun için de en çok tercih edilen bağlantı şekli, biz de bunu kullandık tabii. Herkes bunu öneriyor. Seri bağlantı. Seri bağlantıda iki güneş panelinin gücü birleşiyor ve öyle şarj ediyor aküyü. E, iki güneş panelinin birleştiği için de mesela örnek veriyorum. Gölgeli, bulutlu, kapalı havalarda e, enerjileri birleştiği için daha yüksek enerji veriyor aşağıya. Biz şu an bağladık ve biz seri bağlantıyı kullandık. E, kapalı havalarda bile e, ekrana baktığımda devamlı ufak ufak bile olsa şarj söz konusu. Bunda da nasıl oluyor? Arkadaşlar şöyle. E, biliyorsunuz biz şeylerimizi çekerken bu önemli, o zamanlar da söylemiştim. Yani izolasyonunuzu ve iç dizaynınızı bitirmeden kablolarınızın hepsini çekmiş olmanız gerekiyor. Yoksa sonradan dışarıdan çekmek yani çekilebilir ama tabii kablolar dışarıdan gözükecek. Biz kablolarımızı aşağıda bırakmıştık. Akümüzü koyacağımız yere. Ee, biz buradan güneş panellerimizden bir tane artı ucumuzu aldık arkadaşlar. Geldik buradan şarj cihazı var tabii. Direkt aküye bağlantı yapılmıyor. İlk başta bir şarj cihazı var. Şarj cihazımızdan buradan, orada zaten girişleri belli. Göstereceğim de zaten arabada. Buradaki artımızı buradaki artıya bağladık. Buradan da arkadaşlar bir tane eksi ucu alıp yine gelip şarj cihazımızın eksi ucuna bağladık. Burada da kalan bir tane artı uçla eksi ucu birbirine bağladık. Bu seri bağlantı oldu arkadaşlar. Ne oldu Dilara?
Seri bağlantı.
Seri bağlantı. Biz
Buradaki de böyle tüyleri uzamış kediye benzedi bu sefer de.
<laughs> kediye benzedi. Biz seri bağlantıyı tercih ettik arkadaşlar. Genelde bu tavsiye ediliyor. Burada tabii şöyle bir şey var. Ee, şarj cihazımıza geldik. Bir tane artı ucumuzu buraya bağladık. Bir tane de eksi ucumuzu buraya bağladık. Bu şarj cihazında da akü çıkışları var. Artı eksi olarak. Burada da yine akümüzün artı ucuyla eksi ucu. Buradan da bir artı ucumuzu alıp pardon
O kırmızı kalemle olacaktı.
bir artı ucumuzu alıp gelip akünün artısına bağladık. Ondan sonracıma da buradan eksi ucumuzu alıp bunu da eksi ucumuza bağladık. Evet arkadaşlar, seri bağlantıda e, şarj cihazına girdik ve şarj cihazından akümüze girdik. Şu anda artık akümüz şarj oluyor.
Evet. <laughs>
Akümüz şarj oluyor. Doğru mu Dilara?
Doğru.
Bir tane switch panel aldık. Kendinden sigortalı. Ve bir tane eksi bara. Yani eksileri toplayacağımız bara aldık. Ee, bir de iki yüz yirmi sigortalarımız var. Burada tabii bir de eğer iki yüz yirmi volt kullanacaksanız iki yüz yirmi invertör var. Ee, invertör içinde direkt buradan aküden bir tane eksiyi invertörün eksisine
Baba sözünü vallahi kesiyorum ama aku, ay akü ne işe yarıyor bizim karavanda?
akü. Heh. Akü bizim e, güneş panellerimiz güneşten enerji üretiyor.
Hı hı.
O da aküde enerji toplanıyor. Biz de ışıklarımızı o aküden yakıyoruz. Elektriğimizi oradan alıyoruz. Yani bunu kumbara gibi düşün, anladın mı? Paranı nasıl kumbaraya atıyorsun, topluyorsun, sonra çıkartıp harcıyorsun. Ee, akü de bizim enerjimizi topluyor. Biz de ondan sonra kullanıyoruz.
Anladım.
Anladın mı aşkım?
Hı hı.
Evet, invertörden gene aynı şekilde direkt aküye bağlantı, artı ve eksi invertör, invertörden de buradan eksi ve artı çıkışı alıp iki yüz yirmiye bağlantı yapıyoruz. Yani ben birçok izlediğim videolarda şundan hiç bahsedilmiyor genelde. Tamam, bu sistemi kurduk, ettik. Switch panellerin bağlantısı, switch panelin bağlantısı nasıl olacak diye. E, switch panelin kendi üstünde artı girişleri var arkadaşlar. Artıları mevcut. Ama eksi girişleri yok. Şuraları da bağlantı diyelim. Biz şöyle yaptık. E, direkt zaten tesisatımızı bırakmıştık. Aküden bir tane artıyı switch paneline girdik. Bir tane eksiyi switch panelinin burada bir tane eksi bağlantı girişi var. Buraya girdik. Şu anda eksi artı bağlandı switch paneline. Ama buraya bağlanacak elemanların da atıyorum lambadır, majöratördür vesaire. Bunların eksilerinde buradan baraya bir tane eksi hattı verdik. Barada eksimiz oldu. Mesela örnek veriyorum. Elimizde bir lamba var. Lambanın bağlantısını yapacağız. Bir tane artı, bir tane eksi ucu var. Lambanın artı ucunu bağlayacağınız düğmeye getirip artısını buraya bağlıyorsunuz arkadaşlar. Zaten direkt jackları var, jacklı. Lambanın ucuna bir jack takıyorsunuz. Artıyı bağladınız. Bunun eksisini de burada hazırladığınız bara giriş yapıyorsunuz.
Ve düğmeye bastığınızda lambanız yanıyor. Yani kısaca böyle bir tablo olsun diye bunu göstermek istedim sizlere.
Bayağı bir karmaşık oldu.
Ya esasında şöyle, e, karmaşık gibi gözüküyor ama direkt uygulamaya geçtiğinde yaptım.
<laughs>
Çünkü genelde herkes şunlardan bahsediyor ama şu panelin nasıl bağlanacağı insan tabi bilmediği için, daha önce, önceden tecrübe etmediği için diyorsun ki ya acaba eksiği nereye bağlayacağım, artıyı nereye bağlayacağım vesaire.
Yani
Dediğim gibi yani yapılmış şeklinde araçta göstereceğiz size nasıl bağladım, nasıl ettim onları da göstereceğim. Ee, bu işlemler yapılırken genelde herkesin tavsiyesi ilk başta eksileri bağlayın, sonra artıları bağlayın. Ben de o sistem üzerinden gittim. Ee, bunları da sonra detaylıca güzelce ne?
Bunlarda da ışık yakıp söndürüyorduk değil mi, yanlış hatırlamıyorsam?
Ee, evet, düğmeye basıyoruz, yanıyor
evet.
Evet.
Karavanda anlatırken onlara sen basarsın.
ışığımız.
<laughs> Oraya benim boyum yetişmez ki.
Evet. Evet, kısacası kafanızı şişirdik. İzleyenler olur, olmaz. E, ufacık da bir katkımız oluyorsa ne mutlu bize. Yani dediğim gibi biz seri bağlantı kullandık. Biraz daha kullandıkça, tecrübe ettikçe de yani anlarız faydalarını, eksilerini, artılarını. Ee, şimdi araçtan da nasıl yaptık, nasıl uyguladık onları da göstereceğiz. İyi seyirler.
İyi seyirler.
Ne diyoruz?
Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın diyoruz.
Evet.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.